Evet arkadaşlar, şu an e, birazdan yola çıkacağız. Yavuz'un mekanından Yavuz Çalık şu anda hazırlıklarını devam ediyor. Yavuz Bey.
Evet, yolculuğumuz başladı. İhsan ve Abdurrahman. İhsan, nerede şu an İhsan?
Başkan, ne, başkan nereye gidiyoruz ya? Biz şu anda Malatya Beydağ'ın tepesindeyiz abi.
Evet.
Zirvelerle oynuyoruz. beş dakika sonra da muhtemelen Ağrı Doğu Beyazıt'ta olacağız. Ondan sonra da Hakkari Şemdinli'den dönüp Amasra inşallah. Rotamız.
Evet arkadaşlar, şu an Amasra yolundayız.
Evet.
Mehmetçik tesislerindeyiz, dinleniyoruz.
Abi çorba içelim, güzelleşelim.
Saat beş, Akçakoca'dayız. Adam ne içiyor?
Kelleyle paçayı bir arada.
Bu da bir mide çeşidi. Evet, şu anda Ereğli'deyiz. Gece yolda geçirdik. Bir caminin şadırvanında bizim uykucugiller uyuma modunda. Bakalım ne yapıyorlar. Kalk kalk kalk, uyumaya mı geldiniz? Abdurrahman kalk. Hadi hadi kalk. Hadi kalkın oğlum, daha sekiz yüz kilometre yolumuz var. Uykucugiller. Kalk. Abdurrahman bak kalk. Uyumaya mı geldik buraya? Gezeceğiz da. Yapma şöyle. Hadi.
Çekiyor bir de ya.
Kalk.
Şimdi çok iyi anlıyorum. Nefes almak değilmiş yaşamak. Şimdi çok iyi anlıyorum. Nefes almak değilmiş yaşamak. Ateşlerde kalmak gibi bir şey. Böylesi severken ayrılmak. Ateşlerde kalmak gibi.
Adam Kapı Kulesi'nin kapısından girdi. Biz de Amasra'ya yeni geldik. Farkındasın değil mi?
Sence neden?
Çünkü çok güvenli kullanıyoruz abi. Yolun tadına varıyoruz. Kilometrelerin değil, metreleri sayarak geliyoruz. O yüzden zevkimiz şahane. Hamdolsun kazasız belasız da Amasra'ya kadar geldik. Bu akşam buradayız. Yarın da Allah kerim.
Evet arkadaşlar, şu anda Amasra'dayız. Gördüğünüz gibi doğa harikası bir yer. Ama e, biz buraya neden geldik? E, bunu arkadaşa İhsan Bey'e danışmak istiyorum.
Şimdi ilk önce geziye gideceğiz diyen arkadaşın ben R özürlüsü olduğunu bilmiyordum. Bana Amasya dedi. Meğersem R özürlüsü olduğu için Amasra demek istemiş. Düzce'den sapıp da Akçakoca'ya döndüğümüz zaman bir şaşırmadım değil ilk önce. Allah Allah dedim, yani niye bu tarafa döndük, döndük ki? Yani acaba dedim reis e, dördüncü Anadolu otoban yolunu mu yaptı? Amasya yolunu Karadeniz üzerinden verdi derken Amasra'ya gelince olayın detayını anladım. Biz buraya niye geldik? Bu sorunun cevabını Gerçekten bilmiyorum. Ee, sadece sorunun cevabını vermek için motosikletin kilometresine bakıyorum. beş yüz kilometre arttı. Dönüşte altı yüz kilometre artacak. Yani biz bin yüz kilometre yapmaya geldik.
Size o trafiği durdurun diyorum. Bu bir talimattır. Anlaşıldı mı? Peki. Teşekkür ederim. O trafik akmayacak.
Son bir şey. Ekiplere haber verin. İstanbul'a dönüyoruz.
Size ikinci bir talimatım olsun. Ekiplere haber verin. İstanbul'a dönüyoruz. Anlaşıldı mı? Peki. Kolay gelsin.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu?
İnsan ölür ama ruhu ölmez. İnsan ölür ama ruhu ölmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Cehennem azabı zordur çekilmez. Cehennem azabı zordur.